Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 2024 yılında yay yükselenlerin neler beklediğini konuşacağız. Öncelikle videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Yay yükselenler 2024 yılında şanslarına geri kavuşacak ve özgürleşecekler. Aslında yay yükselenler temelde çok şanslı ve özgür bir yükselen olmalarına rağmen 2023 ve 24 öncesinde bunu çok hissedemediler. Sanki şansları pek yaver gitmiyormuş ya da eskisi gibi değilmiş gibi bir dönem yaşadılar. Aslında gökyüzü hepimiz için zorluydu. 2020 zaten biliyorsunuz hepimiz için 21 keza zorluydu ve sonrasında anca yeni yeni toparlanıyor diyebiliriz şu anda yay yükselenler için gökyüzü. Ve 2024 yay yükselenlere ne getirecek diye açarsak Satürn Balık burcundaki seyahatine devam edecek ve orada sizin 4. evinizden geçiyor. 4. evinizde Satürn'ün sizden istediği artık kendiniz için bir yaşam alanı yaratmanız, mutlu olmanız, mutluluğunuzu ön plana koymanız. Eğer bugüne kadar yaşam alanınızdan, evinizden, semt, mahalle olur, ülke dahi olur, memnun değilseniz bununla ilgili hayalleriniz ne yöndeyse onları gerçekleştirme zamanı geldi. Büyük düşün, büyük hayal et, bunları senin için yapmaya geldim diyor Satürn aslında size. Eğer yurt dışına taşınmak istiyorsanız, yerinizi bir şekilde değiştirmek istiyorsanız, hayalleriniz ne yöndeyse onu gerçekleştirme fırsatı verecek Satürn size. Özellikle tabii ki bu 4. ev konularında, yani yaşadığınız yer, yaşadığınız alan ve iç dünyanız ile ilgili olacak. Sizden mutlu olmanızı, tekrar eskisi gibi hayatı deneyimlemenizi isteyecek. Sizden mutlu olmanızı tekrar ve hayatı deneyimlemenizi isteyecek Satürn 4. evinizde. Ve diğer yandan Kuzey Ay düğümü Koç'u 5. evinizde yaşıyorsunuz. Güney Ay düğümü Terazi'de 11. evde yaşıyorsunuz. Bunun anlamı ne diye soracak olursanız, Kuzey Ay düğümünün 5. evde oluyor olması sizin aşka zaman ayırmanız, kendinize zaman ayırmanız, kendinizi mutlu edecek hobiler edinmeniz. Bu hobilerle birlikte eğlenmeniz, hayatın tadını çıkarmanız çok önemli ve orada aynı zamanda çocuk evi de olduğu için 5. ev, eğer sizin isteğiniz varsa çocuk sahibi olmak yönünde bu dönemde destekleyici etkiler altında olacaksınız. Eğer güzel bir ilişki Beklentiniz varsa, aşık olmak istiyorsanız, beğendiğiniz kişiye açılmak istiyorsanız, evet 2024 bunların tam zamanı diyebiliriz. Burada Koç olması burcun, 5. evdeki burcunuzun sizin ne istediğinizin daha önemli olduğu. Siz istiyorsanız gidin açılın ilgilendiğiniz, aşık olduğunuz kişiye. Siz istiyorsanız evet çocuk yapabilirsiniz, bir bebek gelebilir hayatınıza. Siz istiyorsanız istediğiniz hobilere zaman ayırabilirsiniz, sevdiğiniz şeyleri yapabilirsiniz ve zaten burada Koç burcunun da olması sizin aslında biraz tehlikeli, biraz maceracı hobilerden ve sporlardan hoşlandığınız anlamına geldiği için bu konuda çok destekleneceğiniz bir dönem. Maceraya atılabilirsiniz. Gökyüzü bu dönemde sizi bu konuda çok destekliyor. Ve diğer yandan 2024'ün önemli gezegen geçişlerinden bir tanesi Plüton'un Kova burcuna geçmesi. Plüton aslında 2023'te biraz Kova burcu deneyimini yaşattı hepimize. Sonra Oğlak'a geri döndü. 2024'te tekrar bir Kova ziyareti yapıp küçük bir Oğlak dönüşüyle 2024 Kasım itibariyle 20 yıl boyunca kalmak üzere Kova burcuna geçişini yapmış olacak. Bu sizin 3. evinizde olacağı anlamına geliyor. Daha öncesinde Oğlak'tayken 2. evinizdeydi ve 2. evinizde ne yaptı derseniz genel olarak sizin para meseleleriniz, gelir kaynaklarınızla ilgili dönüşümler yaptı. Plüton sert bir mizacı sahip olduğu için krizli ve sert yöntemlerle de yapmış olabilir zaman zaman. İnişler ve çıkışlar yaşatmış olabilir gelir kaynaklarınızda. Şimdi 2024'te son bir kez Oğlak'a uğradığında buradaki meseleleri tamamlayacak ve 3. eve geçtiğinde Plüto sizin için orası bizim zihin alanımız ve bakış açımız. Akrabalar, kardeşler, yakın çevremizi anlatan bir ev. Öncelikle zihin alanınız olduğu için bakış açınızı genişletmenizi isteyecek. Yay burcu biraz fanatizmle de ilgilidir ve yay yükselenler de bunu taşırlar. Bakış açıları bazen çok fazla sabit kalabilir, değişmekte zorlanabilirler o açıdan. Ve Plüton Kova burcuna seyahat ederken sizin bakış açınızı genişletmenizi isteyecek. Yeni fikirleri karşınıza çıkaracak bir şekilde. Tabii orası akrabalar, kardeşler, yakın çevre olduğu için çevrenizdeki bu insanların aracılığıyla da siz bakış açınızı tazeliyor, yeniliyor, yeni şeyler öğreniyor, yeni şeyleri deneyimliyor olacaksınız. Ya da Bu tabii ki çok uzun bir süreç olduğu için 20 yıl zaman zaman hayatınızdaki kardeşler, akrabalar, yakın çevredeki insanların da hayatında dönüşümler olduğunu gözlemleyeceksiniz. Belki onlardan uzaklaşmanız gereken dönemler dahi olacak. Temelde sizin çünkü özgür olmanız gerektiği, özgürlüğün size iyi geldiği için Plüton bu insanlarla aranıza bazen mesafe konulması gerekiyorsa koymanızı da sağlayabilir. Burada seyahat ederken 20 yıl boyunca. Diğer yandan 6. evinizdeki Boğa'da 2022 ve 23 yılında çok önemli geçişler oldu. Kuzey Ay düğümü oradaydı 2023'ün ortasına kadar. Jüpiter geldi 2023'te oraya. Orası sizin için iş, günlük düzen, iş arkadaşları ve sağlık alanı. Burada güzel göstergelerin, güzel gökyüzü olayların olması aslında 2023 ve 24'ün de Mayıs ayı sonuna kadar sürecek bir etkiyle hayatınızın daha fazla düzene gireceği, iş hayatınızın artık sizi daha mutlu edebileceği, burada şanslar yakalayabileceğiniz anlamına geliyor. İş arkadaşlarınızla aranız bu dönemde iyi olacaktır ve özellikle Jüpiter zaten sizin yönetici gezegeniniz olduğu için burada size büyük fırsatlar verme ihtimali de çok yüksek. 2024 Nisan ayında burada Boğa burcunda Uranüs ve Jüpiter arasında bir kavuşum açısı gerçekleşecek. Bu da çok güzel bir açı olacak. Sizin için yeni iş fırsatlarını getirebilir, sürpriz iş fırsatlarını getirebilir ya da kendi işinizi yapıyorsanız size müşteriler getirebilir. Burada her ne oluyorsa, sizin hayatınızdaki senaryo, tema nasıl işleyecekse Jüpiter'in bolluk ve bereket getireceğini düşünürsek sürpriz bir şekilde işle bağlantılı olarak gelir kaynaklarınız da artabilir. Sürpriz bir şekilde size büyük bir kazanç sağlayacak işler gelebilir. Diğer yandan yönetici gezegeniniz Jüpiter yılın ikinci yarısında, yani Mayıs'tan sonrasında artık 7. evinize, yani İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Orada ne olacak? İkizler Burcu ilişkiler alanınızı yönetiyor ve evlilik alanınızı yönetiyor. Muhatap aldığınız kişiler hakkında bilgi veriyor. Yani sizin çevrenizdeki insanlar bakımından o dönemde İlginç gelişmeler olabilir. Çevrenizdeki insanlar sizi çok daha fazla farkınıza varabilir. İlişkiler konusunda şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yine aşk vurgulu bir yıldan da geçtiğiniz için eğer sizin aklınızda, gönlünüzde evlilik yatıyorsa evlilik için de şanslı bir dönem olacaktır. Yine buradaki vurgu sizin isteyip istememeniz, siz istiyorsanız başlatan, siz istiyorsanız olduran taraf olmalısınız. Evlilik konusunda da çocuk konusunda da bunlarla ilgili güzel gelişmeler yaşama fırsatınız olduğu bir yıl. Tabii ki de siz harekete geçmek istiyorsanız, sizin gönlünüzden geçiyorsa bunlar. Özetle 2024 yılında sizin için hayattan aldığınız zevke odaklanma zamanı. 5. evinizde Kuzey Ay düğümü gördüğünüz için hobilere doğru yaklaşmanız, hobiler edinmeniz ve kendinizi özgürleşmek için bol bol seyahat etmeniz çok güzel olacaktır. Seyahat her zaman yay yükselene iyi gelir. Ne zaman biraz moraliniz bozulmuş hissetse size küçük bir yürüyüşten tutun büyük seyahatlere kadar hepsi havanızı değiştireceği için iyi gelecektir. Bunu unutmamakta fayda var. 2024'te her an hareket halinde olmanız sizin şansınızı yükseltecek, daha da özgürleşmenizi sağlayacak temelde aslında. Ve 2024'te Kuzey Ay düğümü Koç'ta olduğu için tabii ki 11. evde de Güney Ay düğümünü Terazi burcunda ağırlıyorsunuz. Bunun anlamı da aslında sosyal çevrenizde bir karışıklıklar olduğu, çok fazla oraya odaklanmanın bu dönemde size iyi gelmeyeceği anlamına geliyor. Ayrıca orası gelecek planlarımızı da anlattığı için gelecek planlarına çok takılmak, gelecekle ilgili endişelenmek, kaygı beslemek de sizi hep geriye çekecektir bu dönemde. Yani 2024 yılı yay yükselen olarak sizin anda kalmanız gereken ve anı yaşamanız gereken, hayatın tadını çıkarmanız gereken bir yıl olduğu için çok fazla gelecek kaygılarının sizi geri plana çekmesine izin vermemelisiniz bu dönemde. Siz bu dönemde hayatın tadını hobilerle, aşkla, sevdiğiniz şeylerle uğraşarak kendi hayatınızı yeniden yapılandırarak geçirmelisiniz diyor gökyüzü aslında. Ve tabii ki de Her yıl ay tutulmaları ve güneş tutulmaları ay düğümlerinin olduğu yerde oluyor. Bu senede Koç ve Terazi burçlarına yakın olacak. 25 Mart'ta bir ay tutulması var. Terazi'de 11. evinizde. İşte bu sosyal çevreyle ilgili gerilimli konular, orada sizi geri plana çeken konular ya da gelecek kaygıları burada ortaya çıkabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Orası size bu dönemde iyi gelmediğini bilmeniz gerekiyor. 8 Nisan'da bir güneş tutulması olacak Koç burcunda. Burada bir ilişki başlangıcı gerçekleşebilir. Eğer siz istiyorsanız bir çocuk, bir hamilelik haberi olabilir. Hayatınıza bir bebeğin gelişi olabilir. Ya da güzel bir hobiye başlangıç olabilir. Sevdiğiniz konularla ilgili gelişmeler olabilir. Belki sizi sahneleye çıkaracak gelişmeler olabilir. Kendinizi gösterebileceğiniz gelişmeler olabilir. Burada güzel gelişmeler var. 18 Eylül'de bir ay tutulması olacak. Balık burcunda 4. evinizde oluyor. Bu da aslında işte başta bahsettiğim o alan değiştirme, ev değiştirme, iç dünyada mutlu olma temalarını getirecek hayatınıza. Eğer herhangi bir taşınma, ev değiştirme gibi konularınız varsa bu balık dolunayıyla tamamına erdirebilirsiniz. Büyük bir adım atabilirsiniz gibi gözüküyor. 2 Ekim'de de güneş tutulması olacak. Yine Terazi burcunda, yine 11. evinizde sosyal çevrenizle ilgili konulara dikkat etmekte fayda var. Gelecek kaygılarına düşmemenize fayda var. Güney Ay düğümü tarafında bir tutulma ya da bir geçiş, gezegensel geçiş olduğunda hep aslında Kuzey Ay düğümün tarafındaki konuları hatırlayıp oraya tutunmak çok daha güvenli bir alan oluyor bizler için. Bunu da hatırlatmak isterim. Ve tabii ki de yıl içerisinde 3 tane Merkür gerilemesi olacak. Bunlardan bir tanesi 2-25 Nisan'da Koç burcunda gerçekleşecek. Ve bu sizin 5. evinizde ve yine 5. ev vurgusu olduğu için aşk, çocuk, hobi ve sizi mutlu eden temalarla ilgili bir gerileme yaşanacak burada. Bu olumsuz bir gerileme değil. Kuzey Ay düğümünün yanında burada planladığınız ama gerçekleştirmediğiniz konular varsa bunlarla ilgili size gerçekleştirmeniz için fırsatlar verebilir bu gerileme. Ve 5-29 Ağustos'ta Başak ve Aslan burçlarında bir gerileme yaşanacak. Bu da 10. evinizle 9. eviniz arasında yaşanıyor. Yani burada da kariyer ve toplum önündeki görünürlülüğünüzle akademik alanlarda ya da yurt dışı alanlarında bazı Konular var. O konularla ilgili planların, projelerin harekete geçirilme ihtimali olduğu için burada bir gerileme yaşanıyor gibi gözüküyor. 26 Kasım ile 15 Aralık arasında da sizin burcunuzda, yükseleninizde bir gerileme gerçekleşecek Yay burcunda. Bu sizin için çok önemli. Çünkü birinci evde yükselende gerçekleşen herhangi bir gökyüzü olayı çok önemlidir ve hayatımızın her alanından etki edebilir. Aşk olabilir, evlilik olabilir, kariyer olabilir, sağlık olabilir. Burada sizin hayatınızda öne çıkan temalarla ilgili tabii ki de gelişmeler olacaktır ve bu gelişmeler eskiyle bağlantılı, sizin önceden planladığınız, programladığınız konularla bağlantılı harekete geçmeniz için gerçekleşiyordur. Ve yılın sonunda bir Mars gerilemesi olacak. 7 Aralık'ta başlıyor bu gerileme, Şubat 2025'in sonuna kadar devam edecek. Bu da sizin 9. evinizde Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor. Yine burada da 9. ev teması olduğu için yurt dışı ve akademik alanla ilgili vurgular var özellikle. Ayrıyetten burası aynı zamanda hayat felsefeleri, inançlarımızı da anlatır. Eğer bu konularda, yurt dışı konularında herhangi bir gündeminiz varsa bir yay yükselen olarak sizin bunlarla, bu konularla, yurt dışı konularıyla ilgilenmeniz daha yüksek ihtimal olabilir. Burada alınması gereken aksiyonlar varsa, harekete geçmeniz gereken konular varsa Mars gerilemesi de size bunları gerçekleştirecek. Benim size 2024 için anlatacaklarım bu kadar. Yıl boyunca gökyüzü olaylarının detaylarını anlatmaya devam edeceğim videolarla. İyi bir sene olsun siz için. Şansınız, özgürlüğünüz, mutluluğunuz bol olsun. Sevgiyle kalın.